Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son birkaç aydır sabah rutinime eklediğim ve sizlere de tavsiye ettiğim tam 6 tane bilimsel alışkanlıktan bahsedeceğim. Öncelikle beni tanımıyorsanız ismim Kemal Berk ve şu anda Marmara Tıp 5. sınıf öğrencisiyim. Önümüzdeki ayda 6. sınıf olacağım. Vaktiniz ya da internetiniz olmayabilir. Bu videoda nelerden bahsedeceğiz merak ediyor olabilirsiniz diye şuraya bütün dakikaları bırakıyorum. Oradan istediğiniz dakikanın üzerine tıklayarak videonun istediğiniz yerinden başlayabilirsiniz. Şu son birkaç aydır YouTube'a çok fazla uzun video paylaşma şansım olmadı. Çocuk hastalıkları stajı alıyordum. Tıp fakültesinin en zor stajlarından biri. Ama onu başarıyla geçtim. Şu anda biraz daha rahatım. O yüzden uzun videoları rahat rahat çekebiliyorum. Ve bu sürede de işte uzun videolar çekemediğim için sizlere bu sürede işte günlük hayatımdan kısa kısa sabah rutinleri olsun, işte günlük rutinler olsun vesaire bu tür videolar paylaşıyordum. Hem Instagram'da hem de burada. Orada da işte bana çok fazla soru geliyordu. İşte Berk nasıl sabah bu kadar verimli, motive bir şekilde başlayabiliyorsun? İşte ben sabah kalkıyorum, hiçbir şey yapasım gelmiyor, çok yorgun uyanıyorum vesaire diye. Ben de o yüzden bu videoda sizlere yardımcı olabileceğini düşündüm. Kendimde etkisini gördüm. Sizlerle de bilimsel olarak paylaşacağım 6 tane tavsiyeyi paylaşacağım. Her neyse doğrudan ilk maddeyle videoya başlayalım. İlk madde ki bence bu en önemli madde. Bunu yaptığınız zaman diğer maddelerin de etkisi büyüyor. Nedir bu? Önceki gece yatmadan önce gününüzü planlamak ve her şeyi hazırlamak. Bu hazırlamak kısmı oldukça önemli. Sabah hangi kıyafeti giyeceğim, hangi işte çantama neleri koyacağım vesaire diye düşünmektense akşamdan çantanızı hazırlar, kapınızın önüne koyarsanız ya da işte sabah koşuya çıkacaksınız diyelim. Koşu ayakkabınızı seçerseniz, işte koşuda giyeceğiniz kıyafetleri çorabınıza kadar seçer, başucunuza koyarsanız inanın sabah kalkmak sizin için çok daha motive edici olacak. Ya da en basitinden sabah kalktığınız zaman kendinizi bir kral, kraliçe gibi hissederek uyanın. Yani sabah kalktığınızda her şeyiniz hazır olsun. Sanki önceki geceden uşağınız bunları hazırlamış ve sizin başucunuza koymuş gibi. Ve siz de işte sabah kalkıyorsunuz, hiç yorulmadan, hiç ne giyeceğim, ne seçeceğim derdi olmadan onları giyiyorsunuz sizin için seçilmiş kıyafetlere ve daha sonra evinizden çıkıyorsunuz. Bu bence çok güzel bir his. Deneyin, mutlaka etkisini göreceksiniz. Şimdi geldik ikinci maddemize. O da sabah kalktığınız gibi doğrudan telefonu elinize almak. IDC yani Uluslararası Veri Şirketi'nin yaptığı bir araştırmaya göre akıllı telefon kullanıcılarının %80'i sabahın ilk 15 dakikası içerisinde mutlaka telefonunu eline alıyormuş. Biliyorum hepimiz sabah kalktığımızda işte sevdiklerimizden, yakınlarımızdan gelen 2-3 mail böyle günaydın mesajlarını merak ediyoruz ve açmak istiyoruz telefonumuzu. Ancak bunu yaptığınız zaman siz vücudunuza tam 3 tane zararlı etkide bulunmuş oluyorsunuz. İlki, siz sabah kalktığınız zaman zihniniz boş bir şekilde uyanıyorsunuz. Beyniniz gece boyunca çalışıp içerisindeki bütün karmaşıklığı yok ediyor. Hazır beyin boşken onu güzel bir şekilde şekillendirmek, işte nedir bu düşünmek vesaire. Bunları sonraki maddelerde bahsedeceğiz.
daha faydalı olacaktır. Güne çok daha iyi başlayacaksınızdır. İkinci kötü etkisi ise kötü haber alma riski. 2012'de Harvard Business Review dergisinde yayınlanan bir deney var. Onu sizinle paylaşacağım. Bu deney şu şekilde yapılıyor. Katılımcıları iki farklı gruba bölüyorlar ve daha sonrasında bir gruba sabah kalktığı gibi işte sabah 10'dan önce 3 dakika boyunca kötü haberler, felaket haberleri dinletiliyor. İşte deprem oldu, yangın oldu, şu oldu, bu oldu vesaire, tamamen kötü haberler dinletiyorlar. Diğer gruba ise de bunun tam aksine işte çözüm odaklı, pozitif, işte gelecekten haberler veren, mutlu haberler veren haberler dinletiyorlar 3 dakika boyunca. Ve daha sonrasında bu insanların gün içerisindeki mutluluk seviyeleri, iş yerindeki çalışma verimleri, performansları nasıl etkileniyor diye inceliyorlar. Ve görüyorlar ki sabahları kötü haber dinleyen insanların verimi gün içerisinde oldukça düşüyor ve mutluluk seviyelerinde de anlamlı bir şekilde azalma görülüyor. O yüzden sabah kalktığınız gibi bu telefonu elinize aldığınızda evet, günaydın mesajları da gelecek ama kötü bir haberle de karşılaşabilirsiniz. Üçüncü zararına gelecek olursak da bu birinci maddeye benziyor. Beyninize dopamin yüklemesi yapmış oluyorsunuz. Dopamin bizim vücudumuzdaki haz hormonu ve biz ne zaman bize haz veren, bizi mutlu eden şeyler yaparsak beynimizde bu kimyasal salgılanıyor ve biz kendimizi böyle huzurlu, mutlu, enerjik hissediyoruz. Siz sabah telefonu elinize alıp Instagram'da fotoğraflar baktığınız zaman ya da işte WhatsApp'tan gelen güzel mesajları okuduğunuz zaman beyninize sanal bir şekilde dopamin yüklemesi yapmış oluyorsunuz. Yani siz sabah kalktığınız zaman kendi başınıza yaptığınız bir şeyden dopamin almak yerine dışarıdan yapay bir şekilde beyninize dopamin sokuyorsunuz. Ve daha sonrasında beyin buna devamlı alıştığı zaman da sabah siz ne zaman ki iyi haber almazsınız ya da Instagram'da güzel bir şeyler görmezseniz işte o zaman beyin diyor ki eyvah, ben şu anda çok mutsuzum, haz alamıyorum, sanırım depresyondayım diyor ve bütün gününü kötü geçirmeye başlıyor. Nasıl yapabilirsiniz? İşte mesela benim telefonum sabah kalktığım zaman mutlaka uçak modunda oluyor ve ben onu saat işte 10'a 11'e kadar açmamaya çalışıyorum. Bunu yapmak size en başta zor gelebilir. Bu da psikolojide FOMO adında verilen bir fenomenle açıklanıyor. Fear of missing out, yani bir şeyi kaçırma korkusu ya da işte birinin bir acil durumu olur, beni arar ulaşamaz korkusu şeklinde. Ancak şunu hatırlamanızı istiyorum ki acil durumu olan 112'yi arar. O yüzden siz de sabahları telefonunuzu uçak modunda bir süreliğine bırakabilirsiniz. Bu arada telefondan ve vücudunuzu korumaktan bu kadar fazla bahsetmişken internetteki verilerinizi korumaktan da bahsetmemek olmaz. Sizlere bu videonun da sponsoru olan NordVPN'den bahsetmek istiyorum. VPN, Virtual Private Network, yani sanal özel ağ kelimesinin kısaltılmış hali. Peki bu VPN ne işe yarıyor diye soracak olursanız da özetle sizin internette daha güvenli bir şekilde dolaşmanızı sağlıyor. Sizler internete tıkladığınız anda fark etmeseniz bile çevrim içi yaptığınız bütün hareketler üçüncü kişiler tarafından izlenebiliyor ve bütün verilerinizi görebiliyorlar. Ancak siz VPN'i açtığınız zaman sizin çevrim içi kimliğiniz gizleniyor. IP adresiniz, lokasyonunuz ve yaptığınız hareketler vesaire hepsi şifreleniyor. Bu sayede üçüncü kişiler bunları göremiyor ve verilerinizin çalınması veya yaptığınız hareketlerin izlenmesi oldukça zorlaşıyor. Yine aynı şekilde eğer benim gibi dil öğrenmeyi seven bir insansanız İspanyolca öğreniyorsunuz diyelim ve Meksika'da çekilmiş bir dizi izlemek istiyorsunuz.
diyelim. Ancak bunların bir kısmı Türkiye'de kullanıma kapalı. Siz NordVPN'e girerek konumunuzu Meksika'ya alabilir ve bu şekilde de dizileri, filmleri rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. NordVPN'in iyi yanı ise şu, siz uygulamaya girdiğiniz zaman size kocaman bir harita üzerinde bir sürü nokta gösteriyor ve siz dünyanın istediğiniz yerinde, istediğiniz şehrinde, hatta istediğiniz kasabasında arka planda hiç bu programın çalıştığını fark etmeden aynı hızda internetinizi güzel bir şekilde, güvenli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ayrıca sizlere NordVPN'i deneyebileceğiniz ve daha uygun fiyata kullanmanızı sağlayacak BerkMD kodunu paylaşıyorum. 30 gün para iade garantisi var. Yine aynı şekilde açıklama ve yorum kısmında da linkler paylaşıyor olacağım. O şekilde NordVPN'e bu video sponsor olduğu için çok teşekkürler. Biz de doğrudan 3. maddeyle videoya devam edelim. 3. maddemiz sağlıklı rutinler eklemek. Nedir bunlar? İşte sabah kalktığınız gibi doğrudan işte pencerenizi açmanız, içeri hava girsin, oksijen girsin. Ya da işte hemen banyoya gittiğiniz zaman yüzünüzü yıkamakla birlikte aynı zamanda dişlerinizi de fırçalamak ve daha sonrasında da mutlaka sabah kalktığınız zaman bir bardak büyük boy su içmek. Çünkü vücudunuz 8 saat boyunca susuz kalıyor. Bu yüzden de işte sabah kalktığınız zaman doğrudan işte ağzınız kuruyor ya da hemen tuvalete gidiyorsunuz vesaire. Bundan aslında enerji videosunda bahsetmiştim sizlere. Sabahları su içen ve içmeyen grupları karşılaştırıyorlar ve su içen insanların hayat enerjilerinin çok daha yüksek, motivasyonlarının, verimlerinin, konsantrasyonlarının çok daha yüksek olduğu görülüyor. O yüzden sabah kalktığınız zaman mutlaka bir büyük bardak suyunuzu için. Hatta ben özellikle son bu birkaç aydır bir şey değiştirdim. Suyun içerisine artık vitamin hapı dağıtıyorum efervesan tablet şeklinde. Bu da nedir? İşte sabah multivitaminle başlıyorsunuz. İşte özellikle içerisinde ginseng tarzı maddeler varsa bunlar da araştırmalarla kanıtlanmış maddeler zaten. Sizin gün içerisindeki enerjinizi, konsantrasyonunuzu vesaire arttırıyor. Ben ara sıra Instagram'da vesaire kendi kullandığım vitaminleri paylaşıyorum. Ben dönem dönem vitaminlerimi değiştiriyorum. Hep aynı vitamine sabit kalmıyorum. O yüzden şu anda aktif olarak kullandığım vitaminleri vesaire de aşağıda ya yazıyorumdur ya da linkini bırakmışımdır. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi geldik dördüncü maddeye. O da sabah kalktığınız zaman mutlaka ama mutlaka nefes egzersizleri yapmak. Nefes egzersizlerini tıbbi veri tabanlarında arattığınız zaman bir sürü araştırma çıkıyor faydalarına dair. Ben de dilerseniz hem nefes egzersizleri doğru bir şekilde nasıl yapılır bunu anlattığım hem de faydalarını anlattığım bir video paylaşabilirim sizlerle. Bu videoda kısa bir şekilde bahsedecek olursam özellikle son birkaç aydır sabah kalktığım gibi doğrudan pencerenin karşısına geçiyorum ve daha sonrasında bu Apple Watch'ların içerisinde doğrudan yüklü olan nefes egzersizi uygulamasını açıyorum. Akıllı saatiniz olmayabilir, hiç problem değil. Telefonda mutlaka bununla ilgili uygulamalar vardır. Hem iPhone'da hem Android'de. Eğer ben bulabilirsem isimlerini bırakırım sizlere. Nefesten bence bu kadar bahsetmem yeterli oldu. Şimdi gelin 5. maddeye geçelim. 5.
Maddemiz yazmak. Ben her gün nefes egzersizi yaptıktan sonra mutlaka o an aklımdan ne geçiyorsa, nefes egzersizi yaparken aklımdan ne geçtiyse, o gün ne yapacaksam, o hafta ne yapmayı planlıyorsam hepsini bir deftere yazı şeklinde yazmayı tercih ediyorum. Kafamdan geçen bütün düşünceleri deftere aktardığım zaman hem stresimin azaldığını hissediyorum, hem de günü çok daha iyi bir şekilde planlayıp planlarımı çok daha iyi bir şekilde uygulayabildiğimi düşünüyorum. Ayrıca bunu yapmanın şöyle bir iyi yanı var. Siz bunları bir defterde tutarsanız daha sonrasında üstünden bir ay, 2 ay, belki de bir yıl geçtikten sonra o defteri tekrar açıp okuduğunuz zaman o an kafanıza taktığınız şeylerin aslında o kadar büyük şeyler olmadığını görüyorsunuz. Altıncı ve son maddemiz ise mümkünse kahvaltıyı ve kahveyi erteleyin. Bu aralıklı oruç hakkında aslında uzun ve detaylı bilimsel bir video sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu videoyu çok fazla da uzun tutmak istemiyorum. Oldukça uzun oldu. Kısaca özetleyecek olursam ben son 5-6 senedir sabah kahvaltısı etmiyorum ve ilk öğünümü işte yaklaşık ya öğlen saatlerinde yiyorum ya da bazı günlerde öğlen 3-4 gibi yiyorum. Ve bu süreçte de hiçbir şekilde açlık hissetmiyorum çünkü benim vücut hormonlarım benim yemek yiyeceğim saate adapte oldular. Bana faydalarını kısa bir şekilde özetleyecek olursam bir kere sabah kahvaltı hazırlama telaşından kurtuldum ki bu benim için çok büyük bir vakitten kazanmak demek. İkinci olarak yemek yiyip doğrudan kan şekerimi yükseltmediğim için insülin hormonum çok hızlı bir şekilde devreye girmiyor. Bu sayede çok daha iyi bir şekilde konsantre olabiliyorum ki bunu sizlerle daha öncesinde bir Reels'ta paylaşmıştım. Üçüncüsü ise aralıklı orucun herkeste değil ama bilinçli bir şekilde beslenip spor yapan insanlarda kilo vermeye yardımcı olduğu ve yağ yakımını hızlandırdığı şeklinde. Bunun hakkında dediğim gibi detaylı bir video yapacağım ama sizlerin de araştırmasını isterim açıkçası. İnternette bir yazın aralıklı oruç, intermittent fasting nedir diye bir araştırın. İngilizceniz varsa çok güzel kaynaklar bulursunuz. Bir diğer bahsedeceğim şey ise sabah kalktığımız gibi doğrudan kahve içmek. Sizlerle daha öncesinde paylaştığım sabah rutini videosunda sabahın erken saatlerinde kahve içmenin bana huzur verdiğini, mutluluk verdiğini söylemiştim. Ancak bunun zararları olduğundan bahsetmiştim. Çok fazla detaya girmemiştim. İşte vücudunuzdan suyun atılmasına sebep olur şeklinde. Daha sonrasında sizlerle yine Instagram üzerinden bir Reels paylaştım ve bu Reels'ta sizlere söyledim ki kahveyi sabahın erken saatlerinde alırsanız vücudunuzun stres hormonu olan kortizol zaten sabahın ilk saatlerinde sizi uyandırmak için bu kadar yüksek seviyedeyken siz onu ekstra yükseltmeye çalışacaksınız. Bunu yaptığınız zaman da iki tane sonuçla karşılaşacaksınız. Birincisi kortizol eşiğinizi yükselteceksiniz ve belki de kortizolü o kadar yükseltemeyeceksiniz. Kahveyi boş yere almış olacaksınız ve kahve bağımlısı haline geleceksiniz. Siz artık sabahları kahve içmediğiniz zaman başınız ağrımaya başlayacak, kendinizi yorgun hissetmeye başlayacaksınız vesaire. O yüzden sizlere tavsiyem, eğer sizler sabah kalktığınız gibi doğrudan kahve içmeyi tercih eden biriyseniz bunu doğrudan kesmeyin. Onun yerine yavaş yavaş azaltın. Peki kahveyi ne zaman içeceğim diye soruyor olabilirsiniz. Sizlere tavsiyem kahveyi öğlene doğru yemek yemeden önce için. Bu sayede bu postprandial fatigue dediğimiz, yani yemek sonrası yorgunluğu önlemiş olursunuz.
O zaman bundan da bahsettiğimize göre şimdi videonun hızlı bir özetini yapalım. Daha sonrasında da videoyu kapatalım. İlk maddemiz sabah kalktığınız zaman kıyafetlerinizi, çantalarınızı mutlaka önceden hazır etmekti. İkincisi telefonu elinize almamaktı. Üçüncü maddemiz sağlıklı rutinler eklemekti. İşte dişleri fırçalamak, su içmek, esneme hareketleri yapmak gibi. Dördüncü madde nefes egzersizleri yapmak. Beşinci maddemiz yazı yazmak. Altıncı maddemiz ise kahvaltı ve kahveyi ertelemekti. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz YouTube algoritmasının sizi daha iyi tanıyabilmesi ve size bu tür içerikleri tavsiye edebilmesi için aşağıdaki beğeni butonuna basabilir veya nokta gülücük şeklinde bir yorum bırakabilirsiniz. Bu sayede algoritma sizin böyle verimlilik üzerine bilimsel şeyleri beğendiğinizi anlamış olur ve size daha fazla bu tür içerik gösterir. Ek olarak arkadaşlarınızın algoritması düzgün bir şekilde çalışmıyor olabilir. Bu video ile karşılaşmayacak olabilirler. O yüzden bu videodan faydalanabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da videoyu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Daha fazla bu tür videolardan görmek isterseniz de beni takip edebilir, kanalıma göz atabilirsiniz. O şekilde o zaman sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.